Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elmas set olmayı deneyeceğiz. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Şuradaki bir demirleri alalım arkadaşlar. Demirlerden bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar video dışı dediğim her şeyi yaptım. Şöyle şunların hepsini alıyorum. Bayağı bir fazla. Dur, sonuncuyu da bekleyelim arkadaşlar. Hatta beklemeyelim ya. İhtiyacımız yok çünkü sonuncuya. Sadece eve gidip şuradaki hatta bunları eve koymama gerek yok. Evde bunlardan steklerce var. Bunları birazını ektikten sonra sonsuzluğa doğru atmam gerekiyor galiba. Görüşürüz. Onlara ihtiyacım yok çünkü arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ne oluyor? Şimdi demirlerin hepsini aldığımıza göre ya oradakini almadan gidemeyeceğim gerçekten. Oradaki demiri de aldıktan sonra gideceğiz arkadaşlar. Bunu kesinlikle ekeceğim. Çünkü çok güzel. Ya bunu almayacağım. Umurumda bile değil. Şimdi gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya bütün hayvan türlerini getirdim. Axolotl bulmamız gerekiyor artık. Gerçekten yani ihtiyacımız var. Tropikal balık bulmamız gerekiyor. Arıcılığa girmemiz gerekiyor. Çok fazla yapmamız gereken şey var ama şu an neredeyse hiçbirini yapmadım. Ama bunlardan önce kendimizi güvende tutabilecek bir sete ihtiyacımız var. Yani gerçekten buna ihtiyacımız var. Köylü yeri yapmamız gerekiyor. Yeni bir yer böyle yerin altında bulunacak ve bu köylülerle güzel bir şekilde ben takas yapabileceğim, demircilerin belli bir yerde olduğu, kütüphanecilerin belli bir yerde olduğu bir yere ihtiyacım var. Bu şekilde gerçekten çok karmaşık oluyor. O kadar arkadaşlar. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Bu videoda da elmas set olabilirsek olacağız. İnşallah oluruz arkadaşlar. Çünkü elmas set olmak gerçekten çok istiyorum artık. Sadece demir satacağım. Bu videoda satın alma gibi bir olay olmayacak zümrütle. Yani elmas eşya harici. Yani elmas eşya satanlara bakacağım. Aralarından en iyilerini seçeceğim arkadaşlar. Şuradan zümrüt ve demir vardı çok az da olsa, onları alalım. Sonra şurada bir beleş demir var. Yani beleş demir gerçekten. Bunu bir keselim. Şöyle bunu keselim arkadaşlar. O abi sinirli bakıyor, görüyor musunuz gözünü? Gerçekten çok güzel duruyor. Yani bu şeyi bayağı sevdim. Şöyle indirelim bunu. Güzel bir şekilde indirdik arkadaşlar. Şunları ekelim. 2 tane çıktı. Yani çok enteresan. Gidelim şimdi. Sizle biraz takas yapacağız. Köylüler bakalım. Gelin buraya. Köylülerin sesini kısalım. Geçen videoda gördüm benim sesim çok gelmiyor. Şimdilik bir ana sesi 10 yapalım. Buradan çıktığımızda 25 yaparız yeniden. Şuradan gelin bakalım abi. Senden satın alıyorum alabildiğim kadar. Yani şu an yapacağımız şey satın almak sadece. Sen kaça satıyorsun? 4'e satmayandan almayacağım bu arada. Umurumda bile değil. Yani 4'e satmayan satmasın. O kadar. Yani çok mantıklı bir şey bence. 4'e satıyorsun. Gel bakalım. İlk başta bir demirlerimizi satıyoruz.
5'e satıyor. Almayacağım. Sen şansını kaybettin. Şöyle 3'e satıyor ama şu an stoğu yok. Tamam, 4'e satıyor. Bundan alırım. Sen stoğunu yenilemedin hala. Tamam. Bitti. Yani demirler bitti. Bu kadardı. Şöyle bir durum. Şuradaki 43 level olduk. Bayağı iyi. Şuraya bir bakmak istiyorum. Hiç mi demirim yok? Hiç demirim kalmamış. Peki benim bunlara satabileceğim bir şey var mı? Yani demirden başka satabileceğim yok. Tamam. Buradan abi işte satın alacağız hepsinden. Nasıl satın alacağız? Bu ne satıyor mesela? Verimlilik 2, kırılmazlık 2 kazma alınır. Ama ilk başta bir sete odaklanmamız lazım. Yani set satanlar bizim için önemli ama set satanlar adam akıllı yok. Bu set satıyor. Şimdi bunun hepsini alırım. 10'a çok ucuz. 17 ucuz benim için. 18 ucuz. 29 idare eder. Tamam, setimizi yaptık. Yanlış bir büyü olan var mı? Koruma 1, kırılmazlık 1, koruma 1, uzun menzilli. Tamam, zaten bunları anlık olarak kullanmak için alıyorum. Sonradan kullanmayacağım. Şimdi balta kazma falan alacağım. Güzel balta kazması olan varsa. Verimlilik 2, kırılmazlık 2 bayağı iyi. Daha bir şey alamayacağım zaten. 3 tane kaldı. Kazmamızı da almış olduk arkadaşlar. Bu videoda tamamen dediğim gibi yapamadım. Benim dediğim tamamen set olacaktım. Ama tamamen olamadım. Seti kullanacağım. Kazmayı da kullanacağım. Çünkü arkadaşlar yani çok basit yapılıyor bunlar artık. Artık bizim için basit olaylar. Sadece video dışı beklemeye bağlı ve video dışı beklemem gerekiyor artık. Yani tek yapmam gereken şey bu. Minecraft'ta evin orada AFK bırakıp karakteri beklemem gerekiyor. Elmas setimizi olduk. Köylerin oradan da çıktık. Şimdi artık şu demir setlerin bizim için bir önemi yok arkadaşlar. Çünkü kullanmayacağız artık. Yine devam edeceğiz bunları kasmaya. Mesela elmas setteki büyüleri değiştireceğiz büyücü köyler yaptığımızda. Bunlar ortalama kaç bölümde olur mesela size söyleyeyim arkadaşlar. 30. bölümlere doğru, 30-35. bölümlere doğru full elmas set büyülü bir şekilde olurum diye düşünüyorum. 30-35 gibi ama arkadaşlar. Netherite'da 40'a doğru olurum yani. Daha şu ana kadar çektiğim bölümleri 2 katı kadar video çekmem gerekiyor. Şu demir setleri şimdi bırakalım. Burada bizim için çöp sayılacak. Artık bizim için çöp sayılacak şeyler var. Kazma abi verimlilik 2 ve kırılmazlık 2 çok iyi bir kazma verdi ya. Gerçekten. Çok bakmadan aldım. Belki daha iyi bir kazma vardı orada. Tam bilmiyorum. Ama varsa da umurumda bile değil. Artık böyle geziyoruz arkadaşlar. Artık bize hiç kimse meydan okuyamaz. Hiç demirimiz kalmamış. Bu biraz üzücü bir olay. Yani gidip bir balta ve kürek de yapabilirdik ama yapamadık arkadaşlar. O kadar şeyimiz yetmedi. Abi bir yerden demir almam lazım benim. İnşallah şurada 10-15 tane de olsa birikmiştir yani. Şu an kullanmayacağım ama yani yanımızda dursa yeter bizim için. 10 tane güzel. Ortalama bir şey.
Şöyle arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Köpeklerimize yer yaptım dediğim gibi, sonra şeylere yaptım arkadaşlar. Gidip bir evcil hayvanlarım diyorum, pardon, normal hayvanların, çiftlikteki hayvanların sayısını bir çoğaltalım. Çünkü onların biliyorsunuz sayısı çoğalacak ve zamanı geldiğinde onları indireceğim yani. Şuradan abi havucumuz zaten var. 2 tane, 3, 8 tane alalım buradan minimum olarak. 2, 4 tane, 6 tane alayım. Geri koyarım zaten. Daha almam gereken bir şey var mı? Havuç zaten bende var. Böyle arkadaşlar. Böyle full set olduk. Bayağı güzel gözüküyoruz elmas setle bence. Çok güzel oldu arkadaşlar bu elmas set olayı. Artık biraz daha korkusuzca saldırabileceğim. Yani moblara. Geceleri zaten beklemiyorum yani. Geceleri bana tuzak kuramazlar ama yani bekleme gibi bir fikir alırsam, ki alacağımı sanmıyorum. Şöyle siz de gelin bakalım. Size de vereyim. 2'ye güzel. 1 şu yavrulara da vereceğim. Gelin yavrulara bakalım. Aynen şöyle vereyim. XP'leri toplayalım. Şuradan XP toplayalım. Aynen çok güzel oldu. Böyle hem XP kasıyoruz buradakileri evcilleştirdiğimiz için. Hem de arkadaşlar o 1, 2, daha yok zaten. Şuradan direkt geçmek istiyorum. Siz gelin şimdi. 2, 1, 2, tamam. Hepsiyle işimiz bitti arkadaşlar. XP'lerini almayı unuttum sadece. Şöyle baltayla gezerek XP'leri alayım şuradan. Buradaki XP'leri de alayım. Böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere mükemmel derecede güzel bir yer bence burası. Buradan böyle çıkıyoruz. Zaten evcil hayvanlarımızı artık kulübe gibi bir şey yaptım. Köpekler ıslanıyordu yağmurda. Gönlüm el vermedi öyle kalmalarını onların ve burada da kedilerin bir alanı var. Kediler de ıslanıyordu. Onların da üstünü kapattım arkadaşlar video dışı. Köydeki bütün evleri kaldırmayı düşünüyorum. Video dışı kaldırırım büyük ihtimalle. Çünkü güzel durmuyorlar. Ya bana göre hoş bir görüntü değil köydeki evlerin böyle durması. Şimdi bir gidelim arkadaşlar yanlarına. Buraya arkadaşlar direkt şeker kamışı yeri yaptım. Çünkü şeker kamışı biliyorsunuz çok hızlı çoğalıyor. Ondan dolayı şeker kamışı yeri işimize yarar diye düşündüm. Kötü oldu. Tamam, 2 dakikaya gelirim ben onların yanına zaten. Abi hak etti. Çıkarsanız siz de hak edersiniz bu arada, haberiniz olsun. Yani burada 2 dakika geçiş yapıyorum. Direkt kaçmayı başardı, helal olsun. Yani kaçmayı başardığı için ama yani öyle yapmaması gerekiyordu. Buraya ne için gelmiştim ben? Şunları yapmak için gelmiştim. Şöyle çıkmadı, tamam. Arkadaşlar Abi bunu indirirsem zaten orada adam akıllı bir şey bile kalmıyor. Ya gel şuraya gel ya. Geç. Geç şuradan. Bunlar da rahat durmuyor arkadaşlar. Alın biriniz işte. Hadi ben kaçar. Yerinizde durun. Bence de yani geri gitmesi onun için iyi bir adım oldu. Güzel bir şekilde arkadaşlar bu videoda da evcil hayvanlarımıza, evcil diyorum normal hayvanlarımızın sayısını çoğalttık. Arkadaşlar bir dahaki video dışı yapacaklarım demir farmı için beklemek ve yaparsam ki çok yapacağım sanmıyorum. Buradaki bütün köydeki evleri kaldırmak. Başka da bir şey yapmayacağım zaten arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir Minecraft Hardcore videosunun daha sonuna geldik. Sonunda elmas set olduk arkadaşlar. Gerçekten çok beğeniyorum elmas setimizi ve benim şu an üstümde mavilikler olduğu için çok yakışıyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali 61, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgarali 61, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.